Selametle.
Hayır hayır, şimdi olmaz. Gel böyle.
Ne?
Biraz bekle. Kalk oradan. Buradan gidiyorsun. Bundan sonra da bir daha seni bu evde görmeyeceğim, tamam mı?
Yenge?
Ne diyorsun? Delirdin mi sen? Kim olduğunu biliyor musun? O bizim mustakbel damadımız.
Dünden beri aynı tiyatro. Karın bitiyor, oğlun başlıyor. Bugün de Kuram'a bıçak çekmiş.
Bıçak mı? Ama neden? Kim yaptı bunu?
Ah, ne zaman? Benim bir şeyden haberim yok. Ama onurlu bir erkeğin yapacağı budur.
Şahçıyan.
Anne lütfen. Yapma bunu lütfen.
Ne sanıyorsun? Sen dur dedin diye duracak mıyım? Hayır Hamza, hayır. Bugün değil. Sen mi söylersin, ben mi anlatayım?
Teyze lütfen bunu yapma. Hepimizin iyiliği için lütfen.
Anne lütfen. Artık hayatımı bir drama dönüştürmekten vazgeç. Sana gelince. Ne bundan önce bu evle bir bağın vardı, ne de bundan sonra olacak. Şimdi git buradan.
Hamza, bu nasıl bir konuşma şekli? Onunla bu şekilde konuşamazsın.
Samin, lütfen. Kuram'la bir ilişkin olamaz, inan bana. Sen neden burada duruyorsun? Odaya git hemen.
Hayır, gitmeyecek. Buradan ayrılmayacak. Gitmeye kalkarsa saçın...
Anne lütfen. Şu haline bir bak.
Bugün bu haldeysen bundan o sorumlu.
Hamza, neler oluyor burada? Bu adamla ne meselem var?
Benim meselem yok baba. Siz hala ne bekliyorsunuz? Gönderin onu buradan.
Sen kimsin ki onu buradan kovuyorsun?
Teyze lütfen. Lütfen bana güven. Bu adam değil Samin'i, gölgesini bile taşıyamaz. Lütfen ona buradan gitmesini söyleyin.
Yeter artık. Yeter artık. Bana biraz insaf et. Her ne ifşa edeceksen yap bunu. Benim kalbim artık bunları kaldıramaz Hamza.
Allah aşkına biri bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi acaba? Böyle hangi sorunu çözmeye çalışıyorsunuz? Ve Hena'nın bütün bunlarla ne ilgisi var?
Baba bak, Hena ağlıyor.
Durma. Anlat çabuk. Babaannenin önünde kabul ettiklerini hepsini tek tek anlat. Böylece bütün sorunlar çözülmüş olsun. Ama kızının ağzını bıçak açmıyor.
Bir kez daha soruyorum. Hena'nın bu olanlarla nasıl bir ilgisi var?
Anne neden anlamıyorsun? Şerefim söz konusu.
Sen haysiyetini böyle bir kadınla yaşamaya başladığında kaybettin.
Nasıl bir kadın?
Ahlak yoksunu!
Bak yenge!
Yeter! Biz neden bu saçmalıkları dinlemek zorundayız? Bu teyzemle gelininin sorunu. Onlar halletsin. Biz gidelim buradan. Gel Kuram.
Şafak Kuram'ın teyzesinin kızı. Biz ilk onlarda tanışmıştık.
Hena? Bunlar geçmişte kalmış şeyler. Ben her şey geride kaldıktan sonra Sami'nin hayatına girdim. Samin,
Çekil git buradan. Defol. Yürü. Yürü. Sana git dedim.
beni bir kere dinleseniz.
Git buradan. Git. Git diyorum.
कोई तो हो मेरा अपना, कोई तो सहारा हो, गम मेरे ठहर तो जाए, कोई किनारा हो। ठेस ऐसी दिल पे लगी, क्या गुनाह हमारा था, मांगते हैं ये खुदा से प्यार ना दोबारा हो, प्यार ना दोबारा।
Yine mi Hena? Yine mi aynı şey? Neden böyle? Neden böyle oluyor?
Adam bu eve geliyor. Gelip onu görüyor. Sen de bunu biliyordun. Niçin kimseye bir şey söylemedin? Bana bile.
Ne yapabilirdim? O o kadar huzursuzdu ki. Telefonda ondan sürekli bir şeyler talep ediyordu. Aileni buraya gönder, gelip beni istesinler diyordu. Durma, sor ona söylesin. Bir yalanım varsa eğer yüzüme çarpabilir. Sor ona.
Her neyse Şahcihan. Bu evin büyüğü benim. Annem de buradaydı. Ona söyleyebilirdin.
Of reis, her şeyi bildiğin halde neden haberin yokmuş gibi davranıyorsun? İnkar ederdi çünkü. Yengemin yalanı der, kendini sıyırırdı. Bana iftira ediyor derdi. O zaman delili nereden bulabilirdim? Bu yüzden kendimi sağlama almak için adamı arayıp buraya çağırdım. İleride onu ifşa etme şansım olabilir dedim. Ama ne var ki hakkındaki gerçek su yüzüne çıkmıştı bile. Meğer bu adam aslında arkadaşının nişanlısıymış. Onunla sadece gönül eğlendiriyormuş. Böylece ben de sustum. Ama hayır. Şimdi iyi düşün ve söyle bana. Kuram nasıl oldu da tek kız o kalmış gibi bula bula Samin'i buldu? Hayır, bunu Hena yaptı diyorum. Kuram bu eve kolayca girip çıkabilsin diye onu Samin'le tanıştırdı. Onu bu eve getirdi.
Hayır, ben onu asla bu eve getirmedim yenge. Bunu asla kabul etmiyorum.
Hena. Nasıl bağırırsın?
Yalan söylüyor.
Sen hangi cüretle karşıma geçip bana yalancı diyorsun? Defol, çık git buradan.
Şaşyan!
Git dedim sana.
Şaşyan!
Kızını da al git buradan. Gözüm görmesin sizi. Üzerinden yük kalksın diye onu benim boynuma astın. Çıkın gidin buradan.
Hiçbir yere gitmiyor anne. Ve neden gitsin?
Yine mi aynı şey Hamza? Yine mi?
O yalnız değil anne. Bebeğimi taşıyor.
Adam bu eve geliyor. Gelip onu görüyor. Sen de bunu biliyordun. Niçin kimseye bir şey söylemedin? Bana bile!
Desene bu büyük sorun olacak. Aşkımız senin tutucu ailen yüzünden ziyan olup gidecek.
Yeterli. Bu benim kişisel meselem. Ne yapmam gerektiğine ben karar vereceğim.
Doğru karar Hamza. Bu kararı sadece sen vermelisin. Kim olursa olsun karı koca arasına giren üçüncü kişi yabancıdır ve yabancılar sınırlarını asla aşmamalıdırlar.
Bana yabancı mı diyorsun? Senin suratında...
Yenge, kendine gel. Sakın buna cüret etme. Benim önümde bile çocuklarıma el kaldırabiliyorsan kim bilir yokluğumda neler yaptın. Burada bir dakika daha durmayacağız. Gidelim Meryem.
Evet evet gidin. Gidin buradan. Ama yalnız gitmeyin. Öteki parçanızı yanınıza alın.
Evet, Hena'yı da yanımıza alacağız. Baba, giderken Hena'yı da götürelim. Onu da götüreceğiz değil mi baba? Söyle.
Evet evet durma. Babanın elini tut. Onu çok bekledin değil mi? İyi ya, sonunda seni almaya geldi işte.
Dediğim gibi. Hena hiçbir yere gitmiyor. O kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.